Gerekebilir.
Evet, Mustafa Tokgöz, efendim çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar çok çok geçmiş olsun efendim.
Sağ olun. Hepinize geçmiş olsun. İyi günler diliyorum.
İyi günler. Evet, Kayserispor'dan da bir idari çalışanın testinin pozitif çıktığı haberi maalesef geldi.
Ya benzer haberler gelecektir.
Evet.
Gayet olağandır. Dünyada yaşıyoruz ve bu dünyada yaşayan her insan için bir risk. İlişki biçimleri çok ayrıştırıcı değil. Herhangi bir şekilde bulaşabilir yani. İlle de sarıldığın anda olmaz da işte hani eşyadan biliyorsunuz işte süreleri var bunun filan.
Evet.
Dokunduğun bir şeyden bulaşabilir ama asgari bir özenle bundan kendimizi koruyabiliriz. Bir de kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanı birkaç gün önce açıkladı. Mesela şu an 700-800 civarı bir rakam verdi. Hani virüsü ilaçla yenmişler. Bu yenilebilir, alt edilebilir bir virüs. Yani bir sorunla karşı karşıyayız. Çok da enseyi karartmamak lazım. Yani böyle bir haber geldiği zaman eyvah bir tane öyle bir şey değil. Bu olacak, olağan bir şey, öngörülebilir bir şey. Çünkü öngörebiliyorsan bir şey tedbirinde alacak birikimin var demektir. Dün bir arkadaşımdan gelen bilgiyi paylaşayım bu arada. Amerika'da Dünya Sağlık Örgütü bir ilaç denemiş ve son derece başarılı sonuçlar alınmış. Dar bir kitleyle, dar bir denek grubuyla gerçekleştirildiği için %100'e yakın olumlu sonuç almışlar. Bunu biraz daha geniş bir insan denek sayısıyla yapacaklar. Bu da yaklaşık bir haftalık bir süre istiyormuş. 6 gün, bir hafta sürüyormuş. Yani enseyi karartmayalım, iyi şeyler de oluyor. Bu hastalığa yakalanacağız, sonra mücadele edeceğiz ve yeneceğiz. Yani insanlık bunun örnekleriyle dolu. Bu bambaşka bir şey ama işte veba ile karşılaşıldığında da ilk defa bambaşka bir şeydi zaten o da.
Evet.
Yani tedbirlerini alacak o birikim var insanlıkta. Yeter ki bilime olan inancımızı ve bireysel olarak da bilim adamlarının bizden istediklerini, o desteği onlara verelim. Bu kadar basit.
%100. Yani koronavirüsle ilgili tartışmaları futbol kültürümüzdeki anlayışla bakmamak lazım. Selahattin abinin dediği doğru. Şu an hepimiz beyazız. Virüs bulaştığı zaman siyah oluyoruz. Bu kadar basit. Renklerin öldüğü bir dönemdeyiz artık. Renklerin öldüğü demeyelim de geçici bir süre askıya aldığı bir dönemdeyiz.
Hep beyaz olduk.
Bembeyaz olduk hepimiz.
Beyazız.
Bütün renklerin anasıdır beyazdı.
Evet. Şimdi tabii Fatih Terim ve Abdurrahim Albayrak'ın durumları ile ilgili son gelişmeleri de geldikçe sizlere aktarıyoruz. Fatih Terim'in kızı Buse Terim Bahçekapılı da bir açıklama yaptı. Her gün aslında babasının durumuyla ilgili son durumu aktarıyor kendisi. Herkese merhaba. Babamın durumunu merak edenler için daha iyi ve iyiye gidiyor. İnşallah daha da iyi olacak. Şifa bekleyen, bu hastalıkla mücadele eden herkese geçmiş olsun ve şifa diliyorum. Daha güzel haberler vereceğim günü iple çekiyorum. Sevgiler demiş Buse Terim yaptığı açıklamasında.
Galatasaray'dan da yapılan açıklama zaten hem de hastaneden yapılan açıklama Fatih Terim'in hafif öksürük dışında bir şikayetinin olmadığı şeklindeydi. Aynen o açıklamalarla paralel şekilde de zaten kızı Buse Terim'den haberler geliyor.
Evet, iyi haberler geliyor. Tüm hastalarımız için inşallah acil şifalar diliyorum bir kez daha. Şöyle bakmak lazım. Fatih Terim, Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay Galatasaray'ın hastaları değil, hepimizin hastaları. Bu ülkenin insanları. Yani ben o yüzden bu kulüp gözlüğüyle bakmayın olaya.
Ya İspanya'daki hasta da bizim hastamız. İtalya'daki de.
Öyle tabii oraya baktığın zaman çünkü oradaki virüs belki bir gün sana gelecek.
Yani bunun coğrafi sınırları yok.
Sonuçta bu küresel bir felaket. O açıdan bakmak lazım. Çünkü <clears throat> bazen bakıyorum böyle atılan tweetlere, yapılan yorumlara falan hala kulüp gözüyle bakanlar var. Yanlış. Yani bu durum hepimizin, bu sorun hepimizin sorunu. Fatih Hoca koronavirüsü, hepimiz koronavirüs olmuş gibi davranmalıyız. Aramızdan biri Kerem Sönmez abimiz gibi vefat ettiğinde içimizden biri, ailemizden biri vefat etmiş gibi bakmamız lazım. Bu durum öyle bir durum. Yani o hal bir durumdayız. Herkes kendi o halini ilan etmek zorunda diyoruz ya. Böyle bir duruma doğru gidiyoruz.
Ya insanlar bizde çok oluyor. Kendilerini aidiyet hissi kurdukları renkler üzerinden tarif etmeyi o kadar derinleştirdiler ki kişiliklerinin bir parçasına dönüştü. Koronanın ciddiyetini <coughs> anlamalarını perdeliyor. Gözlerine ve vicdanlarına perde çekiyor bu.
%100 katılıyorum. Yani ben şunu söyleyeyim, bir yorum yapmıştım Selahattin abi. Bilmem katılır mısın? Bu süreç bize şunu gösterdi. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor'un, Beşiktaş'ın bir din olmadığını öğrendik. Çünkü bazıları öyle bakıyor maalesef.
Evet.
Ha tabii kimse bilerek bu benim dinim demiyor ama şirk de zaten gizli bir günahtır. Sen bilirsin yani. Bu çok gizli bir günahtır.
Tabii İslam aleminde.
Karıncanın yer altındaki yürüyüşünden daha sessiz bir günahtır.
Tabii.
Dolayısıyla bunlara bugüne kadar bazı insanlar din gibi baktı. Her şey Galatasaray, her şey Beşiktaş. Yok böyle bir şey.
Çünkü
Yani hayatta evet.
Sağlık olmayınca hiçbir şeyin anlamı kalmıyor.
Ve öbür dünyaya git.
hazır kimlikler onlar.
Ya öbür dünyaya gittiği zaman seni Fenerbahçeli kardeşim hoş geldin diye karşılamıyorlar. Veya Galatasaraylı kardeşim ya da Beşiktaş. Öbür dünya yok öbür tarafta. Dolayısıyla bu kulüp formalarını bu dönemlerde askıya almamız lazım. Halen kulüpçülük üzerinden koronavirüs tartışması yapıyoruz ya.
Ya
Koronavirüs diyor ki ya bunlara zaten virüs gelmiş, benim bunlara gelmeme gerek yok diyordur herhalde.
bak Serdar aklıma geldi. Fenerbahçeli bir abi Fatih Terim'in hastalığı üzerine bir görüntü paylaştı. Sosyal medyadan. Linç ettik adamı. Yani olacak iş değildi. Fakat bir süre sonra o abi çok samimi bir özür diledi. <clears throat> Ben pişman oldu adam. Çünkü bizim yaşlarımızda çocuk değil yani.
Pişmanlığını da gayet samimi bir şekilde dile getirdi. Ya tamam, bundan sonra adamı asmanın kesmenin bir anlamı yok. Bu şeye dönüşüyor. Ya adam bir hata yaptı, yaptı. Kendi de kabul etti. Bunu çok net ifadelerle söyledi. Öyle özür diliyormuş gibi yapmadı yani.
Hı.
Özrünü diledi. Tamam, konu orada bitmeli. Ondan sonra onun o özür mesajının altındaki mesajlara bakıyorsun. Ya arkadaş <laughs> ya böyle bir yere gidemeyiz, böyle felakete gideriz.
Ama oralar bataklık biliyorsun.
Yapmayın.
Bazı işte o bataklıkta çok o demin de bahsettiğin hesaplar çok var. Maalesef.
Yani <clears throat> insanların pişman olma hakkı vardır.
Özür dileme erdemliği vardır.
Özellikle bu dönemlerde. Ya bunu tolere edelim yani. Tamam, adam bir yanına asalım mı yani? Ne yani, Allah'ın verdiği canı almaya mı adaysınız? Ne oluyor yani?
Doğru.
Özür diledi işte, bu kadar, konu kapanmıştır. Hele bu dönemlerde.
Bu dönemlerde biraz daha soğukkanlı olmak lazım, biraz daha sağduyulu olmak lazım, toleranslı olmak lazım.
Tolerasyon olması gerekiyor, hoşgörü olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi Serdar diyor işte sosyal medyanın ortalama yaşı ama 17 Serdar. 17, 16, 15.
Ya o 17'nin yanında bir de yani öyle troll hesapları da katarsak, fake hesapları, bot hesapları.
Yani troll hesaplar şunu yapıyorlar. Onlarca doğru koyuyorlar, anlatıyor. Bakıyorsun, aa doğru. Araya kendi şey fitneyi bir sokuyor.
Evet, bunun adı da 5.
Çünkü evet onu yapıyorlar.
kol faaliyetidir, öyle derler. Yani 10 tane doğru söylemiş adam bir tane yalan söylemiş, onu inanıyorsun.
Ulan doğru söylüyor, ulan.
Psikolojiktir bu arkadaşlar, hep söylüyoruz.
Ve virüs, asıl virüs o mesaj.
Asıl virüs o.
Şimdi Yusuf Günay Twitter hesabından sağlık durumu ile ilgili son bilgiyi paylaştı dedik. Fatih Terim'in durumunu aktardık. Şimdi bir de Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak'ın durumu ile ilgili son bilgileri sizlerle paylaşalım. Abdurrahim Albayrak da aynı şekilde kendi Twitter hesabından sağlık durumu ile ilgili açıklama yaptı. Dedi ki Albayrak, hepinize dualarınız ve iyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlığım her geçen gün daha iyiye gidiyor. İnşallah en kısa sürede tekrar görüşeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin dedi. Abdurrahim Albayrak yaptığı açıklamada şu an ekranlarınızda da görüyorsunuz o açıklamayı. Evet, Galatasaray'dan
Biz de seviyoruz bak.
3 kişinin koronavirüs testi pozitif çıktı. Abdurrahim Albayrak ve Fatih Terim ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay. Tabii ki Abdurrahim Albayrak'ın eşi ve oğlunun testlerinin pozitif çıktığı bilgisini de geçtiğimiz günlerde Galatasaray Başkanı Mustafa Cengiz açıklamıştı. Sevindirici olan nokta tabii ki testi pozitif çıkan herkesin durumunun şu anda iyi olması. En büyük teselli tabii ki sarı kırmızılı taraftarlar da durumları her an merakla bekliyorlar.
Fenerbahçe'den Cenk kardeş vardı. Onunla ilgili en son bilgi tedavi altında değil mi o da?
Evet, Ali Koç da Cenk Renda hakkında bilgi
Evet.
Ha evet.
vermişti. Basketboldan sorumlu idari yönetici Cenk Renda'nın testi de pozitif çıkmıştı. Kendisi tedavi altında, durumunun iyi olduğu bilgisini aynı şekilde Ali Koç verdi. Bir futbolcu ve bir çalışanda da aynı şekilde testler pozitif çıkmıştı.
Evet.
Aldığımız bilgiler en azından testi pozitif çıkan herkesin durumunun şu anda iyi olduğu yönünde.
Yani bu bela kulüp ayrımı yapmıyor.
Eşit davranıyor.
Eşit davranıyor.
Evet.
Adil davranan bir bela.
Korona katarsis sağlayacak zaten bize.
Yani öyle bakmak lazım.
Katarsisimiz oldu.
Bütün kulüplerimize bulaşabilir. Dün bir tane yöneticiyle konuştum. Yaptırdı mı test dedim. Abi, yaptırdık dedim. Negatif çıktı. Ne diyeyim şimdi? Gözün aydın mı diyeyim? Şunu mu diyeyim? Nasıl hissediyorsun kendini? Potansiyel bir korona pozitif adayım şu an diyor.
Güzel, o algıyla yaşayalım. Ona bir şey değil. Hepimiz öyle düşünmeliyiz.
Öyle aa bende negatif
Ama herkes öyle zaten.
Hepimiz de öyleyiz zaten.
çıktı diye bir şey yok ki.
Evet.
Ben şu an korona pozitif yakalanmaya aday biriyim demek ki.
Evet.
Öyle bakmak lazım. Yani bu evde kal durumuna çok vurgu yaptı. Haklı da. Negatif çıktı. Rahatladım. O öyle bir şey yok. Adaysın.
Rahatlamak zaten kötü.
Kötü.
Korkuyla yaşayacağız. Korkumuzu yöneteceğiz.
Aynen. Korkumuzu yani
Korkumuzu yönetirken de bizim
Korku da değil aslında, sadece almamız gereken bireysel tedbirimizi alıp
korkmazsan almazsın <laughs> Ezgi.
korku tedbir aldırır zaten.
Korkuyu iyi yönetirsen korku en iyi tedavi edici yöntem. Yeter ki rehberlerin iyi olsun. Biz bilim kurulumuza, bilim adamlarımıza güveniyor muyuz? Ben güveniyorum.
tabii ki güveniyorum.
O zaman onların dediklerini yapacağız. Tabii asıl <clears throat> içimizde taşımamız gereken his, kendimizi korurken aslında toplumu koruyoruz. Kendimizi korumazsak topluma karşı da sorumluluğumuzu yerine getirmiyoruz demektir. Birinci sorumluluğumuz o.
Zaten kendimizi koruma amacımız bu. Toplumu korumak.
Evet. Taşıyıcı olmamak. Sağlıklı insanlara, özellikle işte belli risk grubundaki insanlara taşıyıcı olmamak. Birinci önceliğimiz bu.
Bir de şu şeye seslenmek istiyorum abi bu ara vesileyle. Balık tutan insanlar. Yani bu bir hobi. Sportif faaliyet gibi görüyorsunuz. Çünkü kıtlık yok şu an Türkiye'de. Hani avcılık mecburiyetler doğrultusunda olurdu eskiden. Niye? Eskiden biliyorsun kasap manav bir şey yok. Yani adam avlanıyor, besleniyor, işte bir geyik vurur, bir ay onu idare eder. Öyle bakardı avcılık. Şimdi avcılık artık bir hobi, bir faaliyet öyle gözüküyor. Onunla ilgili dergiler, kanallar bile var.
Hayır, zaten balıkçılıkta av yasağı başladı bu arada, onu söyleyelim.
Ama şu balık işi şu dönemde aklınıza balık tutma işi nasıl geliyor arkadaşlar? Benim 40 yıl düşsem aklıma gelmez. Gidin balık tutun diye. Şu ortamda yan yana duruyorsunuz. Yan yana duruyorsunuz yani.
Peki aralarında 5'er metre mesafe olsa?
Ya tutma abi, tutma ya. Balık tutulur mu şu dönemde ya? Ya balık bana lüks geliyor abi.
Belki adam onunla terapi oluyor.
Ya olur mu abi? O, çıkma evinden diyor.
Olur.
Ya adam sana çıkma diyorsa evinden. Ya mesela ne bileyim NBA starı evinde oturuyor da bu virüsten dolayı. Sen balık tutmaya gidiyorsan ben sana bir şey diyemiyorum abi. Kusura bakmayın. Yani aklınıza şu koskoca NBA starı evinde oturmuş. Koskoca Hollywood starı evinde oturmuş.
Hollywood starının, <laughs> Serdar, Hollywood starının, NBA starının, Amerikan günlük yaşam kültürünün sokakla bir işi yok zaten.
Sen abi Bebek'te balık tutuyorsun ya.
Onlarda öyle bir alışkanlık yok. Bizim insanımız sokakta yaşamış yani. O yüzden her toplumun günlük yaşama dair kodlarından depoları oluyor.
Ya abi
Depodur bu.
Ama işte bu noktada işte o günlük alışkanlıklarımızdan biraz fedakarlık yapacağız.
ben kendimden verim sana örnek. Ben evde beni 8 saat falan tutamazsın normalde. 4 saat. 8 saat tutarsa uykudayken.
Benim gibi adam bile abi çıkmıyor bir yere ya. Ancak mecburiyetler doğrultusunda çıkartıyorum.
Benim annem babam asla evde durmayı sevmeyen insanlar evdeler.
Yani biz de, ben de sokak çocuğum, sokaklarda büyüdük. Biz de öyle çocuklarız ama bu ne biliyor musun?
Ama
Şimdi trafikte bir tane makas yapan araba görüyorsun ya, diyorsun ki ya bu adam kendini hani ölse üzülmem, öyle şeyler yapıyor ama başkalarını öldürecek, ona üzülüyorum.
eşeğoğlu eşek.
Şimdi böylesine başıboş bir şekilde hiçbir şey olmamış gibi sokaklarda dolaşan adamı gördüğünüz zaman ben derim ki arkadaş hani bunda koronavirüs olsa ölse üzülmezsin dersin ya, ama başkalarını yakacaksın arkadaş. Ben seni geçtim. Sen kendini düşünmüyorsun. Ben seni niye düşüneyim?
O zaman balık tutan abi der ki, madem öyle bir tehlike var siyasi otorite sokağa çıkma yasağı koysun.
Ama sen başkalarını.
Koymadığına göre o kadar
Ama sana bırakıyor işte
İşte bireysel
tehlikeli değil.
devlet bunu.
OHAL'inizi ilan edeceksiniz diyor.
Sana bırakıyor ya, sana.
Daha bunun üzerine de aklı fikri olan insana bir şey söylemeye gerek yok aslında yani.
Diyor ki ben bir yasak getirmeyeyim bu çağda diyor. Sen kendi yasanı, benim halkım kendi yasağını kendi uyguluyor. Ne güzel.
Bireysel izolasyon.
Japonlar gibi, Koreliler gibi, Çinliler gibi ne güzel. Ama disiplin yok. Bizdeki en önemli eksiklik bu.
Hayatımız sokakta yaşanıyor dediğim bu işte. Yani disiplin etmek çok zor bizim insanımız.
İşte herkes fedakarlık yapıyorsa hani biz de birazcık hani benim de şey diyesim geliyor öyle insanlara, yani bir akıllı siz misiniz diyesim geliyor. Hani herkes evinde oturuyor. Hani bir tek siz sıkıldığınızda sokağa çıkıyorsunuz. Gerçekten evde kalacağız. Bireysel tedbirlerimizi ihmal etmeyeceğiz efendim. Serdar Sarıdağ, şunu da sormak istiyorum ben şimdi Galatasaray'dan gelen haberler üzerine tabii Galatasaray Beşiktaş derbisinde bir şekilde tribünde olan, statta olan herkes alarma geçti. Ben basın mensuplarını da merak ediyorum. Sen maçta mıydın? Öncelikle onu sorayım.
Evet.
Ya söylesene ya <laughs> diyeyim kaçıyormuşum.
Test.
Stüdyo boşaldı bir anda.
<laughs> Kameraman.
Evet, herkes kaçtı. Evet, şaka bir yana.
Ama ben devrede çıktım. Maçın devre arası gelmeden ben maçtan çıktım. Kanala geldim, Aspor'a. Bugün yayın vardı diye. Basın toplantılarına girmedim. Mixon'a gitmedim. Futbolcularla işte yakın temas. Fatih Terim'in, Sergen Hoca.
Şimdi TSYD'nin böyle bir çağrısı olduğunu biliyoruz.
O basın toplantısına giren, oralarda dolaşan, yani takımlara yakın olan gazetecileri testten geçirelim diye Türkiye Futbol Federasyonu başvuruda bulundu.
Evet.
Ama şöyle bir şey var. Birincisi o gazeteciler zaten kendi evlerinde kalıyorlar şu an. Mecbur olmadıkça çıkmıyorlar. İkincisi öncelik. Bu semptomları gösteren insanlar üzerinde.
Tabii tabii.
Bazı koronavirüs pozitifleri evlerine gönderip tedavileri evlerine devam ediyor. Domuz gribi seviyesinde çünkü geçiriyor. Bağışıklık sistemi güçlü.
İnfluenza ya da ya o düzeyde geçiyor.
Yoğun bakıma gerek yok. Al ilaçlarını evde karantina. Evde. Çünkü hastanelerde yer lazım. Ne olur ne olmaz diye.
Tabii.
Dolayısıyla burada da gazeteciler o semptomları göstermediği sürece veya bugün Beşiktaş futbol takımı, Beşiktaş yönetimi, teknik heyetinin koronavirüsten geçme nedeni, yani testten geçme nedeni Fatih Terim'de pozitif çıkması.
Evet.
Özellikle işte Sergen Yalçın'ın durumu merakla bekleniyordu.
Evet. O zaman ne yapıyorsun?
Çünkü maç öncesi başarılar dilediler birbirlerine.
Şimdi hocanın aslında ben de bir ara düşündüm. Ya Fatih Hoca bunu sanki açıklamasaydı da kimse bilmese daha mı iyiydi der. Hayır, iyi ki de açıklamış. Çünkü bir, farkındalık yaratıyor. Ya Fatih Hoca'ya gelen virüs.
Tabii tabii. O farkındalık açısından önemli olan.
Yani o bile oluyor. O önemli. İki, kimlerle teması olduğu ortaya çıkıyor. Beşiktaş futbol takımı, yöneticiler, kendi oyuncuları hemen testten geçmek önemli.
Hakemler.
Negatif çıktı Beşiktaş'ta. Ama bu pozitif kapmayacağın anlamına gelmiyor. Evdeki steril vaziyet, evdeki o karantina, kendine uyguladıkları o sosyal karantinayı devam ettirmek zorunda.
Test yapılanlardan herhangi birinin bağışıklık sisteminde hafif bir gerileme sonrası yapılacak olan bir testte bu sefer pozitif çıkabilir.
Çıkabilir.
Gayet doğal. Yani diyorum ya, bunu çok abartmayalım. Tedbirimizi alalım.
Aynen.
Yani korkalım, panik olmayalım. Çok kolayca bunu atlatacağız. 2 ay sürecek, 2,5 ay sürecek, 1,5 ay sürecek.
İnşallah.
Bilemiyoruz onu. Kestiremiyoruz çünkü Dünya Sağlık Örgütü de kestiremiyor.
Atlatmışı var Çin.
Evet.
Adamlar atlattı.
Evet, Çin yavaş yavaş normal hayata dönüyor.
Müzeleri açıyorlar. Turistik yerleri açıyorlar. Tamam, uçuşları kapattılar. Yine neden?
Ligler de başlayacak bu arada 18 Nisan.
Ligler de başlayacak ama uçuşları kapattılar. Neden? Çünkü dünyada küresel bir salgın var şu an. Bana gelmesin diye önlem alıyor Çin.
Evet.
Son derece doğal.
Son derece de doğal bu.
Şimdi farkındalık yaratma konusu da aslında çok çok önemli. Fatih Terim açıkladıktan sonra ben eminim birçok insan virüsü daha da ciddiye aldı ve belki de önlemlerini de arttırdı.
Daha çok tabii. %100 Fatih Terim figüründeki, karatındaki insanların toplumdaki karşılığı başka oluyor yani. Serdar'la ben olsa kimin umurunda yani?
Ya bak, dünyada çok şey değişiyor.
Estağfurullah, Allah göstermesin.
Kimse farkında değil. Şimdi virüsten korunalım eyvallah da. Dün ben bir fotoğraf gördüm. Benim için Berlin'deki Berlin duvarının yıkılması kadar anlamlı bir fotoğraf. Anlamlı derken tarihi bir fotoğraf. İtalya'da Avrupa Birliği, direkte Avrupa Birliği bayrağı indirildi. Çin bayrağı çekildi. İtalya bayrağının yanına. Çin bayrağı çekildi. Bu ne demek biliyor musunuz? Benim için Avrupa Birliği bitmiş demektir. İtalyanlar bunu söylüyor. Sen bana yardım eli uzatmadın. Hani birlik? Bana ta Çin'den adamlar geldi, yardım eli uzattı. Bana ta Rusya'dan adamlar geldi. Dünyada çok şey değişecek bu anlamda da.
Ama acaba Dünya Sağlık Örgütü'nden İtalyan hükümetine gitmiş resmi bir evrak yok mudur? Dikkatli olun, Çin'de virüs çıktı ve bu evraka karşı İtalyanlar ne yapmış? O sorunun cevabı da önemli.
Önemli tabii, İtalyanlar nasıl tedbirler aldı? O da önemli.
Lay lay lom.
Ama Çin'in o Çin bayrağının oraya çekilmesinin çok çok büyük anlamı var. Yani onun da zaten uzun uzun dönemde göreceğiz. Kısa dönemde olmaz.
İtalya-Çin ilişkileri Avrupa'da, Avrupa ülkesi olarak Çin'le en iyi ilişkiler içinde olan İtalya biliyorsun.
Bir de şöyle tabii İpek Yolu Projesi'nin
Yani o tür bir yakınlık kurulması doğal. Evet.
Tabii tabii, çok yoğun ticari ilişkiler var.
önemli duraklarından biri oldu İtalya biliyorsunuz. Aynı zamanda İtalya Doğu Akdeniz politikamızda Türkiye'ye destek veren tek Avrupa ülkelerinin tektir herhalde, tek. Tek. Düşün.
Doğru.
Yani o süreci siyasi tarafı da var. Ekonomik, siyasi, ticari tamam. Futbol.
Şimdi futbolcu Ulu Hoeneß, bizim Ilgaz Çınar da tweet attı.
Sosyal taraf.
Şimdi mantıklı. Ulu Hoeneß diyor ki artık da eskisi gibi çok çok değişiklikler olacak futbolda.
Ha, Bayern Münih Başkanı.
Kadem, evet.
Ya çok çok güzel laf etmiş dün de, yani şu koşullarda evet
Onursal Başkanı, evet. Şarlatanlar dedi.
Şimdi
Futbol
futbolda
hayır.
konuşanlar şarlatandır dedi.
Şöyle bir şey var. Kadim bir dostum da bana dedi ki ya dedi Serdar dedi, Simon Kuper'in dedi Futbol Asla Futbol Değildir kitabında şu yazıyor. Sırbistan'la Karadağ turnuvaya katılmasa kimse bunların ayrıldığını bilmeyecekti. Futbol sayesinde öğrendiler. Şimdi İtalyanlarda ne var? Turizm ve futbol. Şimdi İtalya futbolunu bakın ben de ligler oynanıyor.
otomotiv sanayi.
Juventus, Inter, Ronaldo, işte ne bileyim Napoli, al işte devam ediyor. Futbol, İtalya'da futbol devam ediyor diye dünyaya sen bunu lanse ettiğin zaman turizmde de pazarın açılıyor. Yani futbolu ben tam aksine daha fazla para yatırılacağını, daha çok konuşulacağını, daha çok yatırım yapılacağını, hatta devlet desteği verileceğini de Türkiye için de geçerli bu. Sonuçta biz de bir turizm ülkesiyiz. Benim ligim devam ediyor.
Evet.
Benim ligim oynanıyor. Biz atlattık. İşte Çin ne yapıyor? Herkes Çin futbolunu. Yakında göreceksiniz.
Evet, Serdar Sarıdağ devam edeceğiz.
Şimdi Belarus'u konuşuyoruz. Niye futbol devam ediyor?
Devam edeceğiz efendim. Şimdi kısa bir ara verelim. Saat başında yeniden buradayız.